Herkese merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde tokeler atıyoruz hepinize. Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tokeler atıyoruz Naruto ile birlikte. Evet, hoş geldin Naruto kardeşim, alo.
Hoş buldum, hoş buldum kardeşim, hoş buldum.
Oo, hoş geldin hoş geldin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şekilde tokeler atıyoruz ve başta da gördüğünüz gibi cezalı kill yarışı yapacağız yani.
Evet arkadaşlar.
Cezayı kardeşim burayı temizledikten sonra bir söyleyeyim ya, rahat rahat söyleyeceğiz. Sıkıntı yok, bekle. Gelen çok var. Aha hadi.
Bak böyle oynanmaz.
Gel lan buraya. Bir saniye.
Ay. Ay. Oğlum B S S ile kaldım, B S S.
Kaç adam vurdun lan? Ben üç vurdum ama killerim daha gelmedi.
Ben iki. Hayır.
Allah'ım.
Sasuke kitim yok. Bak oyun hakkaniyetli davranıyorum.
Dur kardeşim geçme.
Bir tane yaptı.
Arkadaşlar çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Yani sıkıntı yok. Güzel güzel.
Sasuke kit ver be.
Kitim yok vallahi yok. Fazla acele etmeyelim, tamam güzel killimiz var.
Benden basalım o zaman.
Yani o kadar rekabetli olmaya gerek yok ya. Rekabetli dediğim şey yani. Ee, gidip yani tek oynayıp ölmeyeyim yani.
Ha, kafa kafaya gidelim kanka.
Cezam şey arkadaşlar, şimdi başka hesaplardan girdik. Ben hepin Hepinin hesabından girdim. Naruto da değil, benim hesabından girdi. Ve ne olacak kardeşim şimdi bu? Ee, kendi hesaplarımıza neden girmedik söylüyorum çünkü rankları çok yüksek. O yüzden dedik ki bu başka hesaplardan girelim, sonra kazanan orijinal hesaptan isimleri değişecek yani arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim yani.
Kaybeden kazanan ne istiyorsa onu yapacak yani isim olarak.
Hadi diyelim ben kazandım arkadaşlar. Gelip Naruto'nun ismini mesela bir şey yapacağım, daha aklımda değil kardeşim ama videoda karar vereceğiz. Sıkıntı yok.
Bot mu lan bu?
Oy.
Abi bak yeter.
Bak aha.
Ne? Oğlum iki S bir body yedi lan.
Ne oldu lan? Nasıl yemiş? Senin de yemiş var o zaman.
Haha.
Adam bal mı lan bu? Ha şimdi atladı balkona. Lan nasıl? Lan dur. Canı bir, canı bir. Oynama oynama sakın Naruto. Canın az, canın az, senin de canın az. Lan öleceksin, canın az be. Öldü sandım. Allah'ım. Oğlum daha ne kadar yiyeceksin, daha ne kadar?
Bayağı canı az Sasuke.
Ne zaman kitini bassın, ne zaman kalkan açsın. Aa.
S G savaş.
Savaşıyor.
Bir daha böyle daha.
Savaştırıyor.
Sasuke seni.
Tamam sen oradan hızlıca
Lan buradaymış oğlum. Tamam iyi tamam sonunda güzel. beş elli altı bulamamışız.
atayım mı?
Abi elli tane var bende.
Bir dur bir dur.
Onu almaya gidiyorum ha.
Ay iki, iki şey. İki sattım.
Tamam ben motor almaya gidiyorum.
Tamam sana bakıyordu bu arada, korudum yani.
Harbi mi lan?
Vallahi.
Hangi evde?
Bunlar iki. En az iki yani. Allah'ım.
<laughs> Lan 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 lan. Lan iki tane lan bu oyuncu bir oyuncu zıplıyor Sasuke.
Nerede o?
Bak burada zıplıyor bu. Hatta iki kişi zıplıyor lan galiba. Aa vallahi zıplıyorlar.
Vallahi onlar zıplıyor.
Sasuke bana o şeye vuruyor.
Nereden sıkıyor? Ben şu an çok sinirliyim. Tamam niye bu kadar fazla bot geliyor onu da anlayamadım.
Bak kardeşim bak o evde Sasuke. O evde istiyorsanız. Aa bak savaşıyor. Gitsenize Sasuke ile de konuşuyorum o videoda. Lan ne var ya?
Sus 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 Naruto.
<laughs> Abi ben kaçtım beyler. Pusun pusun burada pusun. Lan kulübede pusun.
Allah'ım. Üç tane bomba atın.
Geleyim mi sana? Geleyim mi yoksa kaldırayım mı?
Oynadı oynadı ya. Tava atıyor, kaldırsana.
Sasuke sana mı geleyim kaldırayım mı?
Kaldır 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 kaldır.
Tamam. Bunları da alayım mı ben de?
Don't give up.
Ne?
Your
Al
Dur bunları alayım da
teammates can still
bunları hemen. Al al al
dur bunları.
recall you.
al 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 al.
Tamam. Sasuke gel konuşan çocuklarla.
Dur bir konuşayım.
Ben bir araba bulup geliyorum ya.
Bulup geliyorum ya.
Alo.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Five minutes later.
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Sen var ya.
Ben de seni yerim. <laughs> Teşekkür ediyorum canım.
Sen var ya Sasuke Allah belanı vermesin.
Hadi görüşürüz abi.
Arkadaşlarınız nerede?
Abi.
La bir de arkadaşlarını soruyor.
Baydık abi.
Söyle söyle arkadaşlarınız nerede? Söyle onları da vurayım. Allah çocuklar gitti.
Adamlar sığmaz lan bu hareket.
Oğlum yok lan, konuştum işte yani, ne olacak? Ve Tokyo üç bak, en az üç lira bak, en az üç.
Bak hala bize
Ay bak halen bekliyorlar mesela, bak görüyorsunuz mu?
Dur çatıda bayayım mı onu?
Abi baysan ne olacak? Halen bekliyorlar abicim, bekliyorlar diyorum ya.
Vurmayalım onları.
Beyinsiz mallar on üç kere bayılttım ya. Aha. Böyle oynama bak, böyle oynama Naruto. Kilim al.
Allah'ım bana.
Kilim al. Gel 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 gel.
Abi çocuk bayılmış hala kilimi al diyor ya.
Lan Yusuf bu zıplayan, deminki zıplayan.
Gel.
Vuracağım oğlum. Bu buradaysa arkadaşlar da oradadır.
Tam bekle, tek gitme abicim, tek gitme bekle.
Sasuke. Aa vallahi gördüm arkadaşını da.
Tek gitme, vurma oğlum, bir konuşalım yazık.
Zaten burada. Bak bak şerefsiz.
Ya hasar vursaydın lan bari, altı x'im var.
Aa mantarın arkasında.
Ay Allah'ın kötürümü.
Ya. Oğlum bak.
Naruto supportla.
Ya beni al, beni al, beni al şerefsiz.
Hayır hayır, tepesini arayacağım bekle. Zıplıyor Naruto.
Ya ha. Ya yeter.
Abicim taktiksel oynayışlar ya.
Sasuke satıcısın ya.
Kask üç var, gel alırsın artık. Yo ya, lafı bile olmaz. Aha.
Ya Sasuke.
Aa, efendim.
Bunlar sana tava atanlar ha.
E, tamam işte haketleri dur sürüm atayım ben de. Hadi al sana sürüm. Salak herif.
Aa.
Bir, bir mermi attım. Kaç tane attım? Gel. Gel artık gel.
Oğlum. Lan yakın attım.
Ah işte.
Uç lan uç uç uç.
Naruto vurdum.
Canı bir be. Ya.
Oo.
Tamam.
Naruto kayanın arkasında. Al. Ya öldü sandım be.
Bunu da vuruyordu. Ya bunu da vurup ne yapacaksın?
Abicim fark atacağız, fark. Gidiyorum. Bak bak oğlum bir konuş lan.
Kar- kardeşim eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Kardeşim ellerine sağlık. Böyle Naruto'ya zıplamayacaksın ya, vuracaksın, bitireceksin yani.
Canımsın. Ne demek abi diyor. Bak kral çocuk, bak kral.
Yo yo. Ne demek mi diyor?
Bak izliyorsan evet ne demek abi diyor. Canımsın kardeşim, teşekkürler.
Bak işte adam gibi adam ya. Aha gördün solda.
Aa adam.
Ne? Sasuke. Sasuke o salo benim.
Burada da adam var. Naruto içeri gir, Naruto sal.
Çektim bayıldım.
Şuradaki baygın mı? Şuradaki baygın mı?
Evet. Karşıdan da bir baygın.
Bir dur lan. Oğlum bir sakin ol lan Naruto. Bunu oynama bak, finishleyecek bu.
Evet M G S var.
M geçiyor aynen.
Kilimi çektin mi?
Çektim ki.
Lan kilim lan. Lan ben baydım. Aha baydım.
Buna yaklaştım Naruto.
Oğlum ona niye niye oynadın Sasuke?
Abicim dedim ya buna yaklaştım dedim.
Ölseydin.
M güç çektim ben artık gelin korku size salacağım. Seni var ya. Ha ne?
Ben buraya oynuyorum o zaman.
Hayır hayır bekle oynama.
Niye hayır oğlum?
Sakın sakın öleceksin oynama.
Ya. Beleş kit çaldım. Aha. Havada mı? Lan şerefsiz şeri adam.
Aha.
Adam değilsin.
Kaç oldu şimdi? yirmi kilim var. Sende kaç var?
Şimdi kaç? Yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
Haha.
Sende kaç var?
Söylemeyeceğim.
Ya hadi söyle be.
sekiz.
E tamam ikisini vuramazsın ki sen.
Oğlum ne nasıl vuramam?
Aha.
Ya aa, yapma. Bitirme. Bitirme.
Sallan. Lan bir dur bir dur sana ne abicim ya.
Bitirme mal. Bitirme bitirme bırak kaldır.
Aha geldi tamam.
Ya öf.
Tamam hadi bay bay Naruto, ben geleceğim birazdan.
Lan dur lan dur lan.
Lan zaten bittin lan bittin, daha neyine geleceksin?
Ya Allah. Bunu ben vurayım bari ya.
İn hadi in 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 in. İn lan in in in.
Hmm.
Ah, kardeşim oh, oh ne oldu lan Naruto?
Of. Oh.
kırk kill oldu mu? Arkadaşlar yirmi bir kill var.
<laughs> Allah'ım sana.
Güzel bir şekilde oynadığımı düşünüyorum yani kardeşim. Hakkımla kazandım.
Ben de çok iyi oynadım.
Ee, iyi kardeşim. Bu niye M V P anlamadım ama kill yarışı demiştik kardeşim. Leş yarışı yani. Ee, güzel. Şimdi ne yapıyoruz kardeşim? Hesabın ismini değişeceğiz. Ee, arkadaşım Naruto ismini kopyaladım başkası almasın diye. Bu hesapta S U C Naruto ismini yapacağım. Ee, altı isim yenileme kartı varmış. İsmini ne yapsak acaba? Bak şey yap bak Naruto, bak yazıyorum buraya.
Hadi söyle.
Five minutes later.
Ne yaptın mı lan Naruto? Ben bir ineğim mi?
Güzel koy güzel.
Tamam tamam iyidir iyi, ben bir ineğim mi? İyi kardeşim daha ne olsun. Yaptın mı?
Eyşan da güzeldi ama yani bu arada ben söyleyeyim.
Lan.
Eyşan.
Aha yaptı. <laughs> Ben bir ineğim mi?
Aa,
Hemen de S U C Naruto yaptım ismimi, tamam. Gel bakayım. Arkadaş <laughs> kim lan bu inek?
<laughs>
Lan inek. <laughs> <laughs>
Bu arada fotoğraf
Kim bakıyor?
Kanka ne yapıyorsun inek?
fotoğraf e, beğendin mi Sasuke eşek herif?
Kanka inek yazdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ismini ben bir ineğim yaptı. Yani kardeşime yarışmayı kazandık yani. Gram zorlanmadan. Bu böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kardeşim bir like atıp bir de abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Yani gidip videodan sonra ismi değişmeyecek. Kardeşim oyundan da kontrol edebilirsiniz. Bu bir hafta boyunca kalacak. Şu an günlerden de kardeşim üç Mayıs Salı, o zaman sekiz Mayıs'ta değiş yok. on Mayıs'ta Naruto, tamam mı?
Bir haftaysa on Mayıs oluyor.
Ya ne olmayı Sasuke fazla.
Tamam on Mayıs'ta, hayır abicim hayır, on Mayıs'ta değişeceksin işte, bitti gitti. Arkadaşlar görüşmek üzere diyorum o zaman, öpüyorum sizi, bay bay.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.